Evet canlarım, cananlarım ve canıtınlarım, M S Ü tarih deneme video serimizin altıncısıyla karşınızdayız. Biz ne söyledik size? Evet, M S Ü'nün, T Y T'nin, A Y T'nin tarih konusunun içinden geçeceğiz arkadaşlar. Sizden istediğimiz bir şey var. Nacizane bir istektir. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ve gönderilerimizi beğenin ki YouTube algoritmasında öne çıkalım. Böylelikle daha çok izlenmeye ulaşırsak arkadaşlar daha güzel, daha farklı, daha hoş videolar çekmeye devam ederiz. Okey mi? Okey. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve hemen arkadaşlar M S Ü tarih deneme altıncı videomuza başlıyorum. Gelsin bakalım birinci soru. Eski Türk devlet geleneğine göre hükümdar zamanın gereklerine göre töreyi yeni, töreye yeni hükümler getirirdi. Fakat törenin hakkaniyet, yani hakka uygunluk, adillik esasına dikkat etmek zorundaydı. Buna göre buna da könülük denirdi. Buna göre könülük sözcüğünün karşılığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hakkaniyet hakka uygunluktur, adilliktir arkadaşlar. Haklı, yani haklılıktır. Anladınız mı? O yüzden könülük dediğimiz olay eşittir adalettir arkadaşlar. Eski Türk devletleri ile ilgili bu tarz kavramların hani çeşitli sınavlarda çıktığını gördük. Bence önemli bir kavram adalet kavramı ve bilinmesi gereken bir kavram. Adalet eşittir könülük, unutmuyorsunuz arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde Sinop ve Antalya gibi liman şehirlerinin fethedilmesi ve buralarda tersanelerin kurulması birincisi. İkincisi ikta sisteminin işlevsel hale getirilerek ülke genelinde yaygınlaştırılması. Biliyorsunuz ikta arkadaşlar önemliydi. Bakın tekrar söylüyorum. Ö S Y M iktayı kesinlikle sorar. Çeşitli sınavlarda sormuşluğu vardır. iki bin yirmi ikide de A Y T'de sormuştu arkadaşlar. Bilmeniz gerekiyor iktayı lütfen. Tüccarlara her türlü gümrük kolaylığının sağlanması. Faaliyetlerinden hangilerinin, bak dikkat edelim soruya, devlete hem ekonomik hem de askeri alanda katkısı olmuştur. Bakın arkadaşlar, ekonomik katkılar ve askeri ikisini beraber bulacağız. Bakalım. Sinop ve Antalya gibi önemli liman kentlerinin fethedilmesi. Ekonomik bir katkı olabilir mi? Olabilir. Buralarda tersanelerin kurulması arkadaşlar. Tersane neydi? Gemi yapılan yer ya da gemilerin tamir edildiği yer değil miydi? Gemi eşittir. Yani o zamanki tabii gemiler savaş gemileri bağlamında donanma gücü değil mi? Evet, askeri de olabilir. O zaman birincisi okey. İkincisine geçtik. İkta sistemi arkadaşlar fethedilen toprakların maaş karşılığı devlet adamlarına ya da komutanlara verilmesi değil miydi? Evet. Orada üretim yapılıyordu. Hem de aynı zamanda o toprağı alan İkta Bey ne yapıyordu abi? Devlete bir ordu yetiştiriyordu ki biz bunlara İkta askerleri diyorduk. Bu bağlamda hem ekonomik hem de askeri bir durumdur bu da yine aynı şekilde. Tüccarlara her türlü gümrük kolaylığının sağlanması ise arkadaşlar sadece ticari bir şeydir. Burada ekonomik bir şeydir daha doğrusu, askeri bir durum söz konusu değildir. O yüzden bu sorumuzun cevabı net bir şekilde bir ve ikidir canlarım, cananlarım ve canıtınlarım. Devam edelim. Evet, inkılap tarihi sorularımız. Birinci Dünya Savaşı sürerken Osmanlı Devleti'nin paylaşım planlarında yer almasına rağmen savaş sonunda işgallerde yer almayan ve bu gizli paylaşım anlaşmalarını dünya kamuoyuna açıklayan devlet hangisidir diyor sorumuz. Arkadaşım unutmayın, ben Rusya'dan soru bekliyorum. Öyle ya da böyle bekliyorum. Bakın iki bin yirmi iki Y K S sürecinde de o zamanki öğrencilerime, o zamanki canlarıma, cananlarıma ve canıtınlarıma da bunu söylemiştim. Kesinlikle soru gelir demiştim Rusya'dan. Hatta toplam arkadaşlar Sovyet Rusya ya da Çarlık Rusyası bağlamında üç tane soru gelmişti hatırlarsanız. Hatta M S Ü'de bile gelmişti geçen yıl. Bu sene de gelir arkadaşlar. iki bin yirmi üçte de gelir diye düşünüyorum. Yani sorumuzun cevabını zaten verdik. Rusya arkadaşlar net bir şekilde. Bakın Rusya'ya dikkat edin gençlik. Okey. Lütfen videomuzu beğenin. Lütfen arkadaşlar güzel güzel sorular gelmeye devam edecek. Bakalım diğer sorumuza. Evet, aşağıdakilerden hangisi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte yeni Türk Devleti'nin ekonomi politikasını belirlemek ve ülkeyi kalkındırmak için toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan biri olamaz? Arkadaşlar zaten soruyu çözerken sorunun içindeki vurgulara dikkat etmeniz gerekiyor tarihte. Bakın ekonomi politikasından bahsediyor ve aynı zamanda ülkeyi kalkındırmadan bahsediyor değil mi soru? Bakalım. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dallarına ağırlık verilmesi. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bu ekonomik kalkınma ya da e, ekonomi politikasının bir gereğidir zaten. Bu olabilir. Yabancıların kurduğu tekellerin kullanımının arttırılması. Arkadaşlar bakın ülkemize gelip bir fabrika kuran ve bunları birleştiren yani tekelleştiren yabancıların kurduğu tekeller artarsa bu bizim ekonomimiz için iyi mi olur kötü mü olur? Bir düşünün bakayım. Evet yani değil mi? Dolayısıyla cevabımız net bir şekilde B şıkkı arkadaşlar. Diğer şıklara da bakmakta fayda var. Sanayinin desteklenmesi ve milli bankaların kurulması yine arkadaşlar ekonomik kalkınma ve ülkenin kalkınması için önemli bir şeydir. Ekonomi modelinin benimsenmesi, liberalizmin yani serbest piyasa ekonomisinin, kapitülasyonların kaldırılması keza ama tekrar söylüyorum yabancıların kurduğu tekellerin kullanımının arttırılması kesinlikle arkadaşlar ekonomiye zarar verir. Ve geçiyorum diğer sorumuza. Evet, geldik son soruya. bin dokuz yüz yirmi altı yılında düzenlenen Kabotaj Kanunu ile aşağıdakilerden hangisi düzenlenmiştir? Arkadaşlar önce ben size Kabotaj Kanunu'nun ne olduğunu söyleyeyim. Kabotaj Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkartılan bir kanundur ve bu kanuna göre Türk denizlerinde ve Türk karasularında gemi ve liman işletme hakkı Türklere aittir. Bu bağlamda bu kanun arkadaşlar zaten az önce ifadede yer aldığı gibi ne ile ilgili? Deniz ticareti ile ilgili. Yani cevabımız E. Ama diğer merak ettiğiniz şeyler vardır. Onları da söylemek istiyorum.
Toprak reformu arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atatürk döneminde yine hazırlanan ve hani toprağı olmayan çiftçiye toprak dağıtma bağlamında oluşturulan bir reformdu fakat başarısız oldu. Aşar vergisi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beşte kaldırıldı. Aşar vergisi neydi hocam? Aşar vergisi köylünün ürettiği ürün üzerinden alınan vergiydi arkadaşlar. Diğer adı öşür vergisidir. Onda bir anlamına gelirdi. Ama tekrar söylüyorum, kabotaj kanunu eşittir denizcilikle ilgilidir. Bunu kesinlikle ama kesinlikle unutmuyoruz canlarım, cananlarım ve canıtınlarım. Evet, devam edelim diyeceğim ama evet videomuz, yani daha doğrusu sorularımız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M S Ü tarihte elimizden geldiği kadar sınava yakın bağlamda sorular hazırlıyoruz. Ayrıca arkadaşlar unutmayın, özel formattaki denemelerimiz kanalımıza abone olanlarda, daha doğrusu katıl butonuna abone olanlara gelecek. Oraya da katılırsanız arkadaşlar ekstra avantajlardan faydalanabilirsiniz. T Y T tarih denemeleri, M S Ü tarih denemeleri, diğer ekstradan arkadaşlar canlı yayınlar vesaire orada olacak diyorum. Ve bugünkü videomu burada bitiriyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi sakın unutmayın canlarım.